2011 yılında silahlı saldırıya uğrayan eski kongre üyesi Gabrielle Giffords mecliste yaptığı konuşmayla dinleyenleri duygulandırdı. Konuşmakta güçlük çeken Giffords üyelerden bireysel silahlanmayla ilgili yasaları sıkılaştırmalarını istedi.
Speaking is difficult, but I need to say something important.
Konuşmak çok zor ama önemli bir şey söylemeliyim.
Violence is a big problem.
Şiddet çok büyük bir sorun.
Too many children are dying.
Çok fazla çocuk hayatını kaybediyor.
Too many children.
Çok fazla.
We must do something.
Bir şeyler yapmalıyız.
It will be hard, but the time is now.
Bu zor olacak ama artık vakti geldi. Harekete geçmelisiniz.
You must act.
Arizona eyaletinde 6 kişinin öldüğü, 13 kişinin yaralandığı suikast girişiminden başından yaralı olarak kurtulan Giffords'ın tedavi süreci devam ediyor.
This is a
Dünyada bireysel silahlanma oranının en yüksek olduğu ülkelerden biri olan Amerika Birleşik Devletleri'nde 14 Aralık'ta bir ilkokula yapılan silahlı saldırı kamuoyunda infiale neden olmuştu. Bunun ardından demokrat ve cumhuriyetçi politikacılar silahlanmayı azaltacakları sözü vermişti.